Şu an zıplayacak salağa bak, dur. Arkadaşlar ben şöyle yaptığım zaman ha, onay veriyorum demektir. Tamam dur. Dur. Otur. Otur. Al oğlum. <laughs> Ay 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 babasının gülü. Babasının gülü mü bu çocuk? Babasının gülü mü bu çocuk? Bak bir de götürüyor ayıp diyor, bırak götüreyim. Bırak götüreyim diyor. Gel buraya, çık buraya. Çık buraya. Bekle. Yavaş. Öküz. Öküz çocuk. Öküz dur. Bekle. Hayır. Bekle dedim değil mi? <laughs> Hmm. Ah! Elimi ısıracaksın. Çık. Çık buraya. Bir dakika. Merhaba. Merhaba. Aferin oğluşuma benim. Merhabana merhaba kardeş. Merhabana merhaba kardeş. Hmm. Oh. Bal bal bal. Bir dakika. Hayır. Alacak mı? Hayır. <laughs> Şu an zıplayacak salağa bak, dur. Dur. Arkadaşlar ben şöyle yaptığım zaman onay veriyorum demektir. Bak. Paşa. Dur. Bekle. <laughs> Tamam dur. Dur. Otur. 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 Bekle. Bekle. Gel buraya. Otur. Bekle. Al. Ay. Gel çık buraya. Bırak.
Oğlum serhoşlar şarkı dinliyor. Git bak bakalım ne yapıyorlar? Git oğlum, kız onlara. Git. Küfür ediyorlar bize. Tamam gel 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 tamam tamam gel karışma. Gel. Şimdi havlayacak gece gece. Herkes uyandıracak ya. Neyse arkadaşlar hadi. Bitsin ya, yayınımızın sonuna gelelim. <laughs> Arada da dil atıyor kime aynen. Arada böyle aradan fırsatta istifade bir tane dil atıyor bak. Şş, buraya buraya. Bak ben sana git dedim mi? Buraya gel çabuk. Gel buraya. Buraya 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 buraya. Buraya. Hayır buraya. Gel buraya. Çık şuraya. Ben sana git dedim mi? Bak. Gel buraya. Gel buraya. Çık. Ben sana ne dedim? He? Ben sana ne dedim? Sen niye dinlemiyorsun beni? Şşş. Ne yapıyorsun sen orada? Ha? Kime diyorum oğlum ben? <laughs> Tamam hadi git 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 bak bakalım. Git bak. Okan meraklısın, git bak. Al bunu da yatağa attım. Onu da al oradan. Kızma. <laughs> Herkesin önünde. Bağırma lan milletin içinde. Sparrow bize otuz adet bal kabağı göndermiş. Çok teşekkürler. Kesenize bereket. Arkadaşlar geldiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Vallahi bugün çok güzel oldu yayınımız. Çok güzel geçti. Hepinize çok teşekkürler. Allah razı olsun. Desteklerinizden dolayı. İyi ki varsınız. Eksik olmayın.